Merhaba, e, ismim Pınar Yoldaş. E, Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde U C San Diego, University of California San Diego'da Visual Arts ve Design bölümlerinde akademisyen olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Yoldaş Lab ve Yoldaş Studio Lab e, adı altında mimarlık ve tasarım çalışmalarımı pratik olarak yürüttüğüm, icra ettiğim iki tane ofisim var. Ben kendimi bildim bileli hem ekonomik bağımsızlığımı kazanacağım, hem de kendi vizyonumu, kendi tasarımlarımı, kendi görüşlerimi icra edeceğim bir meslek arıyordum. O yüzden şu an geldiğim nokta, şu an icra ettiğim bu meslek hem akademisyenlik hem de pratisyen olarak benim kendim bildim bileli istediğim bir şeydi. Yani böyle fikrimi değiştiren, Aa, ben de şunu yapmalıyım dediğim bir durum olmadı. Sadece şunu söylemem gerekir. iki bin altı senesinde Amerika'ya geldikten sonra üzerine çalışacağım konular biraz değişti. Çünkü buraya taşındıktan sonra Amerika'nın ne kadar fazla nasıl diyeyim tüketime bağımlı olduğunu, yani Türkiye'de öyle tabii ama buradaki durum çok daha farklıydı benim için ve ne kadar fazla plastik atık ve çöp ürettiğini fark ettim ve iki bin altı senesinden sonra gayet bilinçli bir şekilde çevre konusunda, çevre teknoloji ve tasarım üçgeninde çalışmaya karar verdim. Eğer e, kariyerimin başındaki genç Pınar'a dönebilseydim, gencecik okuldan yeni çıkmıştı ya da daha okulun içindeki, e, ona büyük olasılıkla söyleyeceğim en önemli şey şu olurdu: hedefine odaklan. E, çevrendeki insanların sana söylediği şeylerin seni hedefinden uzaklaştırmasına kesinlikle izin verme. Yani gözünü sürekli hedefinde tut ve ona yönelik çalış. Çünkü bu bir sprint değil, bu bir maraton. Ve e, özellikle de kaliteli ve e, kültürel etkisi olan e, bir e, çalışma ortamı üretmek zaman alır. Yani seneler sürebilir. Onun için sürekli odağını e, e, hedefinde tut. E, dikkatinin dağılmasına başka sebepler e, yüzünden izin verme. Genel olarak kadınlara peki, ne, genç kadınlara ne söylemek isterim e, bu e, kanal aracılığıyla? Şunu söylemek isterim özellikle e, bizim toplumdaki bu dünyanın her yerinde büyük olasılıkla böyle medya vesaire sayesinde kadınların nasıl göründüğü, işte vücudu, boyu, posu, kilosu nedense herkesin derdi. E, ve ben bunun özellikle genç kadınlar için e, büyük bir, nasıl diyeyim, time sink diyoruz biz İngilizce, İngilizce'de, yani zamanını alıp çeken, insan enerjisini alıp çeken bir şey olduğuna inanıyorum.
En önemli şey sağlık. Tabii ki sağlıklı işte beslenmek, egzersiz yapmak falan filan lazım ama nasıl göründüğün, işte boyfriend bulmuş musun, bulmamış mısın? Efendim işte belli bir yaşa geldiğinde evlenmiş misin, ailen? Bu tip şeyler aslında o kadar önemli değil. Bunların hepsinin e, çevre baskısını eğer e, bir kenara koyabilirse insan bir çözümü var. Hepsi aslında e, doğal olarak gelişecek şeyler. Nedense benim gözlediğim bu, özellikle e, çalıştığım genç e, öğrencilerimde de gördüğüm böyle bir e, kendileriyle fazla ilgilenme durumu var. Geçtiğimiz yüz yüz elli yıl özellikle bakarsak hem mimarlık tarihine, tasarım tarihine, her ne kadar aynı zamanda bilim tarihine, her ne kadar e, çok ciddi e, katkıları bulunan kadınlar olsa da genelde bu tarihler erkekler tarafından yazıldı. Ve şu an bu günümüzde iki bin yirmide hem Covid, hem iklim değişikliği, hem e, çevre kirliliği, okyanusta plastik, pek çok problemle e, yüz yüzeyiz. Ve bunu belki de geçtiğimiz yüz yüz elli yıl ya da daha öncesi, tabii çok daha e, geriye de gidiyor. Erkekler tarafından yazılmış bir tasarım kültürünün, erkekler tarafından yazılmış bir mimar kültürünün, erkekler tarafından yazılmış bir bilim kültürünün ürünü olduğunu söylemek mümkün. O yüzden şimdi bugün kadınların bütün bu alanlara çok aktif olarak girmesi ve çok net şekilde seslerini yükselterek bu kültürü değiştirmesi gerekiyor.
SheMakes'in bir parçası olmak için sen de hemen hikayeni paylaş.